Mehmet Ali Yılmaz Yeniden Refah Partisi'nden, Hüyük Belediye Başkanı da bağımsız kazandığı, seçimden sonra bağımsız kazandı, partimize katılıyor. Buyurun. Başkanım buyurun. Milletvekillerimiz de buyursunlar. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Abi sağ olun. Mehmet Ali Yılmaz Yeniden Refah Partisi'nden istifa etti efendim. Milletvekillerimiz de buyurun buyurun. Efendim ikinci kat belediye başkanımız Hüyük Sadık Sefer bağımsız olarak seçim kazanmıştı. Partimize katılıyor.
Büyük Sadık Sefer başkanımız.
Ha, Hüyük, ha, Yalım o ters mi? Oradaki sıraya göre olsa neyse fark etmez.
Sıralama şey oldu. Onu takdim ettim.
Ha, tamam fark etmez. Sıra Sivas'ta. Evet, Sivas. Sıra Sivas'ta. Şöyle buyurun efendim.
Nahide toplantıda.